Öncelikle selamun aleyküm gençler. Şimdi size ananın amını s- beyler, bugün size son zamanlarda kullanılan Equalizer apo ayarlarını göstereceğim. Kısaca Equalizer apo'nun nasıl kullanıldığını da anlatacağım en kısadan. Şimdi ben size bir tane Discord'uma bir tane T X T dosyası, iki tane de fix atacağım. Equalizer apo'nun linkini de aşağıya bırakırım. Şuradan indiriyorsunuz amına koyayım. Bu, bunu da ben mi öğreteyim? İniyor burada. Bunu kuruyorsun. Ee, sonra şöyle bir ekran gelecek senin karşına. İşte buradan bunları, mikrofonunu seçiyorsun, hoparlörünü seçiyorsun, geçiyorsun. Sonra şuraya editör yazdığında çıkar. E Q yazdığında da çıkar. Ee, nasıl kullanılır ona geçelim. Şimdi T X T dosyasını verdim ya. Kanka T X T dosyasını T X T dosyasını açacağınız yer. Geldiniz buraya. Ardından bu bilgisayar, yerel disk, Program Files, Equalizer apo, Comfy'ye gelip bunu buraya atıyorsunuz, tamam mı? Bak, başka bir şey indirip atmayın orospu çocukları. Hele fix'i buraya atarsanız ananızı sikerim. Bunun için ticket açmayın bana. Bunu attınız mı buraya? Kapat bunu. Fix'leri atacağınız yer ise şöyle, yine aynı yere geliyoruz. Bu bilgisayar, yerel disk, Program Files, Equalizer apo. Bu sefer V S T plugins'e geliyoruz. İkisini atıyoruz. Size böyle bir şey çıkmayacak. Çıkarsa da evet deyin amına koyayım yani. Bir şey olmaz. Neyse. Attığınız varsayalım. Bu kadar. Hacı buraya geldin. Kontrol var. Include diye bir şey olacak. Tıkladım buna. Abi sonra buraya geliyorsun. Alışılmışın dışında T X T'yi tıklıyorsun
İki kere, açılıyor böyle, bu kadar.
Eğer diyorsan ki bu ayar çok baslı, bu benim mikrofonuma uygun değil, böyle şöyle diyorsan bunu
Şuradaki tuşa basıyorsun.
Oradaki tuşa bastın ya, bu açılıyor. İşte bunu açarsın, bunu fullersin, bunu fullersin, bunu kısarsın, açarsın. İşte bunları düşürürsün, arttırırsın, bunu alırsın, biraz daha baslı yaparsın, yapmazsın, sana bağlı. Ben karışmıyorum. Ama be- benim size önerdiğim ayar budur beyler. Hadi kalkın. Hadi kalkın.